Yaşar Nuri e, diyordu ya bana. İşte efendim hadi benim diyor çok takva de, belki değilim. Göya diyor yani. Bana diyor konuşuyor diyor. Hüseyin Atay'a da konuşuyor ya diyor. Hüseyin Atay diyor sahibi tertiptir. Hiç namazı kaza yok. Hüseyin Atay dediği belki doksan yaşta gelmiş. Mutezile'nin imamı Ankara'da. Bütün Mutezile'yi ilahiyata sokan hepsi o kaderi inkar ettiren. Sahibi tertip ne demek? Hiç namaz kazası yok. Sahibi tertip olsa ne olur? Sahibi iman değil. Kadere inanmıyor. Alın yazı yok. Allah ne bilsin diyor. Senin evde ne yaptın diyor ya. Kulağımla duydum. Sahibi tertipmiş, hiç namaz kazası yok. Bana ne sahip? Sahibi iman olsun. Sahibi iman olmadıktan sonra sahibi tertipten bana ne? Yani şunu demek istiyorum. Allah'tan ancak alimler korkar deyince her alim geçinen de değil. Çünkü adam çok ilmi var ve lakin Allah teferruatı bilmez dedi. Yani Mutezile böyle diyor zaten. Ya bu kafada olduktan sonra Allah'ın ilmini inkar ettikten sonra onu Allah'tan korkacağını nereden bekleyelim? Onun için alimlerden de maksat ilmiyle amel eden alimler.